Hoş geldiniz, infolami burada. Bu bir VIVO X üç yüz ve bugün size SIM kartınızdaki kişileri cihaza nasıl aktarabileceğinizi göstereceğim. Başlamak için bağımsız kişiler uygulamanızı açmak isteyeceksiniz. Bu uygulama muhtemelen Google klasöründe ya da başka bir yerde bulunacaktır. Tamam, belki de farklı bir kişiler uygulaması olabilir, öyle mi? Ah, işte bulduk. Hayır, hala aynı uygulama. Ve az önce bana bildirim göndermemesi gereken bir kişiler uygulamasından bildirimlere izin verdim. Harika. Neyse, burada organize et seçeneğine gitmek ve ardından aşağı kaydırıp SIM'i yönet seçeneğine tıklamak isteyeceksiniz. Bu da size SIM kartta bulunan tüm kişileri gösterecek. Bende ise hepsi gri renkte çünkü zaten hepsi kişiler listemde mevcut. Bakalım. Şimdi kontrol edeceğim. Bunlardan hangisinin nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Bunlar Google hesaplarında. Tamam. Yaklaşık. Ve bu SIM kartlı olan. Bekle bir dakika. Vay canına, burada biraz sinirlenmek üzereyim. Tamam. Bu kişiyi sileceğim ve bak şimdi içe aktarabiliyorum. Peki neyse. Gördüğünüz gibi cihaz sizi yinelenen kişileri içe aktarmaktan alıkoyacak. Ama hadi içe aktarı seçelim. Ya da tabii ki önce belki de istediğiniz kişileri seçmeyi kaldırmak isteyebilirsiniz. Şimdi bu butona tıklayacağım ve buraya geri döneceğim. Çünkü bir şeyi çok merak ediyorum. Şey, sanırım artık böyle olacak değil mi? Hey, siktir git. Tamam, ee, şunu söyleyeceğim. Git kendini becer, Google. Yani varsayılan olarak olması gerektiği gibi bir seçeneğiniz olmalı. Burada SIM'i yönet seçeneğini seçin. Bu lanet olası açılır menü kişilerinizi nereye aktaracağınızı değiştirmenize olanak tanır. Google bunu izliyor mu bilmiyorum ama ben temelde sürekli olarak buna bok atıyorum. Ve size ya da başkasına kişileri Google hesabına aktarmamanız gerektiğini söylüyorum. Çünkü bunu yaparak aslında kişileri, başkalarının bilgilerini, genellikle telefon numaraları, isimler gibi kişisel bilgileri aktarmış oluyorsunuz. Ayrıca adresler ekleyebilirsiniz, doğum tarihi ve diğer bilgileri ekleyebilirsiniz ki bunlar açıkça Google'ın bilmesine gerek olmayan kişisel bilgilerdir. Ancak kişileri Google'a aktararak aslında Google'ın başkasının bilgilerini izni olmadan ele geçirmesine izin vermiş oluyorsunuz. Bu da Google'ın her türlü sorumluluktan kaçınmasının saçma bir yolu. Ve ha verilerinizi çalmamızı mı istiyorsunuz gibi sorular soruyorlar. Hayır, istemiyorum. Yani normalde size bunu şuraya aktarmanızı söylerdim. Şey, telefona bunu yapabilirsiniz. Telefonun içine yerleşik bir depolama alanı var. Muhtemelen bu telefonda yarım terabaytlık bir alan var.
Bunu yapacak fazlasıyla yer var. Şu anda bu kadar sinirlenmemin sebebi ise belirtmek isterim ki bu berbat kişiler uygulaması Google'a ait, Vivo'ya değil ve artık bu seçeneği sunmuyor. Ve bu herifler size asla izin sormadan kasıtlı olarak kişileri kendi bulutlarına aktarıyorlar ki burada görebilirsiniz. Burada SIM kart ve aktarılan kişi tam olarak burada. Hiçbir şekilde bana sormadan, bana kişileri telefona taşımam için bir seçenek bile sunmadan bunu aktarmaya karar verdiler. Ve aslında bu seçenek var. Bu yüzden hadi oradan siktir git. Bunu söyledikten sonra buradayken başka seçeneklere de bakacağız. Çünkü Google, siz sapık herifler, size lanet olsun. Bundan daha iyi herhangi bir seçenek arayacağız yani. Kişiler uygulamasına bakacağım. Bakın elimizde ne var? Hayır. Seni istemiyorum pislik herif. Devam edelim. Şey, bu iyi görünüyor mu? Biliyor musun? Kahretsin, Google'dan bile daha kötü olabilir. Bu, kelimenin tam anlamıyla izniniz olmadan bilgilerinizin çalınması anlamına gelir. Bakın şuna bir göz atın. Hadi başlayalım. Ne dersiniz? Evet, bunu varsayılan ayar olarak kullanacağız. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Rastgele çıkan ilk uygulamayı indiriyorum. Ne kadar iyi çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu aklınızda bulundurun. Bildiğim kadarıyla bu biriktirilmiş bir uygulama olabilir ve başka bir şey değil. Hayır, Google'a defol git. Evet, kişilere erişim vereceğiz. Onları görebilirsiniz. Numaram gerekmemeli. Tamam, siktir git. Bu üzücü. Hiçbir sebep yokken telefon numaramı istiyor. Harika. Her neyse, Google'ın berbat kişiler uygulamasını kullanmak yerine, verileri izinsiz çalan bu uygulama yerine başka kişiler uygulamalarını denemenizi tavsiye ederim. Harika. Bunun için hiçbir haklı sebep yok. Ve varsayılan olarak olması gereken şey bu bilgiyi değiştirmenize izin veren bir açılır menü sunmasıdır. Ya da ya da ne yapabiliriz biliyor musunuz? Burada bir çözümüm var. Var olmaması gereken bir sorunu çözmek zorunda olmam benim anlayışımın ötesinde. Ama bir yolu var. Şimdi telefonumuza gireceğiz. Nerede bu? Kullanıcılar ve hesaplara gireceğiz. İşte bu kadar ve şimdi telefondan defol diyeceğiz. Güle güle, yerini bil, çöp değil. Şimdi e, kişiler listemize geri dönelim. İşte bu kadar. Bak, kişilerimiz kayboldu. Yeniden SIM'i yöneti seçeceğim. Ve vay canına, şuna bakar mısınız? Artık kişileri telefona aktarabiliyorum.
Harika. Bunu gerçekten yapabiliyoruz ve burada görebilirsiniz. Yani elimizde cihaz ve SIM kart kişileri var. Şimdi bu uygulama kişilerin nerede olduğuna bakmaksızın yalnızca bir grup kişiyi gösteriyor. Yani varsayılan olarak cihazdaki kişileri gösterecek. Eğer kişiler telefona aktarılmışsa ve SIM kartı aktarılmamışsa ve eğer SIM karttan bazı kişileri aktarmadıysanız bunlar varsayılan olarak burada görünecekler. Ama buradaki açılır menüye dokunup gördüğünüz gibi tüm kişiler SIM veya cihaz olarak değiştirebilirim. Yani kişileri nereden görüntüleyeceğiniz konusunda bir miktar esnekliğiniz var. Ve Allah aşkına şu lanet Google hesabını kaldır, sonra kişilerini içe aktar ve tekrar giriş yap. Çünkü tamamen yabancı olan başkalarının kişisel bilgilerinin sanki sistemler tarafından otomatik olarak çalınıyormuş gibi durup dururken sorgulanmasının hiçbir mantıklı açıklaması veya sebebi yoktur. Bu onların bilgisi. Önce onlardan izin istemek nasıl olur da? Ve burada sana bir kullanıcı olarak konuşmuyorum. Esasen Google'a ve onların tüyler ürpertici saçma tasarımlarına atıfta bulunuyorum. İzin istemeyi tamamen atlayıp birinin bilgisini resmen çekip almalarına, teknik olarak sen içe aktarıyorsun ama ne demek istediğini anlıyorum. Yani evet, boş ver gitsin. Ya farklı uygulamalar kullan ya da bu durumu aşmak için kişiler uygulamasından çıkış yap. Çünkü her nedense içe aktarma konumunu değiştirme butonu mucizevi bir şekilde ortadan kayboldu. Bu da Google'ın verileri cihaza değil de kendilerine aktarmasına yarıyor. Muhtemelen başka bir yol daha vardır. Belki Wi-Fi'yi kapatıp sonra içe aktarabilirsin ve bu şekilde verileri doğrudan cihaza aktarmana izin verir. Çünkü açıkçası internetin olmazdı. Ama bunları söyledikten sonra burada yeterince gevezelik ettim sanırım. Ve umarım bu videoyu bir şekilde faydalı bulmuşsunuzdur ve gizliliğinizi de önemsiyorsunuzdur. Eğer öyleyse az önce söylediklerimi uygulamanızı şiddetle tavsiye ederim. Her neyse, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.